Sevgili seyirciler. Evet, Ali Gürbüz'ün koltuk altı geçerek dışarıdan da çengelleyerek rakibini yere indirişini görüyorsunuz. Ali Gürbüz yeniş arıyor sevgili seyirciler. Şu anda iç kazık paçada, yüklenirse sonuca gidecek ve sonuca gidiyor. Süleyman Başar'ı sırt aşağı yeniyor Ali Gürbüz. Hamza Köseoğlu sportif direktörde Kırkpınar Başpehlivanlarından Ordu Olimpiyatları şampiyonu Savaş Yıldırım oldu. Ve yağlı güreşe biraz daha hareketlilik geldi orada. Onu söyleyelim. Yıldıray Akın şu anda hangi kulüpte?
Yıldıray Akın şu anda tabii ki o İzmir bölgesinde yetişti. Buralarda
Mükerrem Kıyı daha önce bize mesaj atmıştı biz yetiştirdik diye.
Tabii burada Ama memleketi olan Gölcük'e, İzmit'e geri döndü.
Büyük emeğimiz var dedi. Tekrar gitti. Evet.
Tabii tekrar gitti Yıldıray Akın.
Bu sene güzel çıkış yaptı Yıldıray Akın. Devam ettirirse Kırkpınar'da kürsünün etrafında dolanır.
Evet.
Evet, yeniş var sevgili seyirciler. Tam Yıldıray Akın'ı anlatırken müthiş bir yeniş var. Hamza Köseoğlu hamle yaparken karşı hamle geldi Yıldıray'dan.
Evet.
Onu söyleyelim. Cengizhan Şimşek paçaları yokluyor sevgili seyirciler. Soldan kaptı. Cengizhan paçayı kaptı. Diğer taraftan da kasnağı ele geçirdi. Yükleniyor sevgili seyirciler ve ünlü rakibi Recep Kara'yı bastırıyor. Cengizhan Şimşek yarı finale kalıyor. Ali'nin durumunu bozdu. Kendisini kurtardı Ali Gürbüz. Bu kez nasıl bir oyuna girecek?
Ali Gürbüz içi bulmuştu. Oradan Şaban'a tehlike yazardı.
Evet, diğer taraftan bir hamle var. Nedim Gürel kas kanadı çırpması yapmak isterken yakalandı Cengizhan Şimşek ve yeniyor. Cengizhan Şimşek iç kazık paçayla Nedim Gürel'i sırt aşağı yenerek finale kalan ilk isim oluyor sevgili seyirciler. Bakın Nedim Gürel buradan kas kanadı çırpması yapmak istedi. Yakalandı sevgili seyirciler. Cengizhan iç kazık iç paçayla bakın hemen karşı hamle yaptı ve yenerek Nedim Gürel'i bakın bir el paçada iç kazık paçayla Cengizhan Şimşek rakibini yeniyor.
Cengizhan şimdi dinlenecek. Avantajlı duruma geçecek. Bu karşılaşma ne kadar uzarsa Cengizhan o kadar avantajlı. Onu söyleyelim. Ali Gürbüz Şaban Yılmaz karşısında yeniş arıyor. Yatırdı ve yendi sevgili seyirciler. Sarmadan gerdanlıyor ve sırt aşağı yeniş yapıyor Ali Gürbüz. Bir kez daha ekranlara gelirse daha net göreceğiz. Yeniş arayan Ali Gürbüz Şaban Yılmaz'ı yenerek Cengizhan'ın küçük orta küçük boyda final var. Evet, bakın buradan sağdan sarma ve gerdanlamayla Ali Gürbüz Şaban Yılmaz'ı yenerek Cengizhan Şimşek'in rakibi oluyor sevgili seyirciler. Ve